Merhaba arkadaşlar. Bugün öncelikle yeni gelen iki tane şeyden bahsedeceğim. Mikrofonumuz geldi. Ayrıca bir tane tripod ayarladım. Güzel bir şey. Evet. Şu anda mikrofonla konuşuyorum. Bakalım bundan sonra artık mikrofonla işimizi göreceğiz. Şu anda dışarıdayım ve rüzgar dehşet. Görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Neyse. Bugün 1000 tekrar challenge yapacağız. Fakat bir şeyler ayarlamaya çalıştım buraya. İnşallah elimizde kalmaz. BARFİKS çekeceğim arkadaşlar. Çekebildiğim kadar şınavla yaptığımızın aynı mantığı 10-10 gittiğim yere kadar gideceğim. Bakalım, sanmıyorum bile 1000'e ulaşabileceğimi ama maksat eğlence olsun. Şimdi mikrofonu buradan çıkarayım. Başlayalım. Evet, mikrofonu buraya taktım. Yani BARFİKS çekerken konuşacağım. Muhtemelen duyarsınız. Elimde kalacak. Burayı düzeltmek lazım. Arkadaşlar baştan söylüyorum. Özellikle açılarımın bozulmaması için yarım çekeceğim. Tarzımı değiştireceğim. Çok sallanıyor. Küfredeceğim artık ama. Şu an mikrofon takılı değil. Bayağı bir uğraştırdı beni. İkide bir sallanıyordu sallanıyordu, düşüyordum, kriz geçirdim. Gittim tel getirdim evden. İyice bir bağladım. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. 2 set mi 3 set çekmiştim. Onları çok şey yapmayalım. Yine de sayacağım ama. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, güzel, şükür rahatladım ya. Beni en çok rahatsız eden kısım şu orta parmağımın ağrıması. 500 görürsem iyidir. İşin pis tarafı ekstradan ayaklarını karnıma çekmem gerekiyor. Karnım felç.
6 mı 7 set olmuş olması lazım. Kırarız. 500'ü de kırarız. 600'ü de kırarız. 1000'i de kırarız. Uzun zamandır BARFİKS çekmiyorum. İyi zorluyor. Bileklerim pump aldı. Ah, şuraya bak. <laughs> Ne biçim olmuş. Şınav neymiş ya? BARFİKS iyi zor. Çok zor. Arkadaşlar Urfa çok sıcak. Çok sıcak. Urfalıyız kardeş. Bileklerim şişti ya. Bileklerim şişti. Daha sırta mırta bir şey olmadı da. Bilekler anında. <laughs> Hemen şişiyor dediğimde 11 set BARFİKS çektim. Bir zahmet şişsin. Gidip tişörtümü alıp geliyorum. Her türlü BARFİKS şınavdan daha zor. Avucumun içi ağrımaya başladı. Bakalım. Yalnız eğer BARFİKS Challenge olmasaydı ben bunu buraya koymayacaktım. Ve bütün karantina boyunca evde öyle lastikle çalışacaktım. İyi ki de challenge vardı ve o demiri iyi ki oraya koydum. Artık rahat bir şekilde sırt kanat çalışabilirim. Kafa demirin üstüne çıkacak. Buradan eleştiren arkadaşlara ona göre söyleyeyim, öyle eleştirsinler. Ayağıma kramp. Kramp ulan ayağım. Kramp. Kramp girme ayağıma lütfen.
BARFİKS. Fix bar. İşte ondan. Bana böyle zor şeylerle gelin arkadaşlar. Nedir öyle? Parmak yiyi sık 1000 kere. O da iyiydi ama BARFİKS müthiş. Sıkıldım ulan. Öldüm. 9, 10, 11. Kalkmıyor. Kalkmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan sonra böyleyiz. Bir tane mikrofon aldım. Boya YM1 mi, öyle değişik bir şeydi. Bayağı bir çektim. Şu an son seti çekeceğim. Çekmeye çalışacağım. Bayağı dediğimde 200 civarı filan. Son barfix'imizi çekelim bakalım. 10 tane çıkacağından şüpheliyim. Çıksa çıksa ya 5 çıkar ya 6 çıkar. Bir ümittir yaşamak diyerekten çekeceğim. Ama son setim olduğundan eminim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha bittim. <laughs> Yok, mümkün değil 8. Şınav işte, şınav gibi değil ki mübarek, zorlayasın biraz. El de değil, çabuk dinlenmeyen kaslar. Felç oldum arkadaşlar. Yani işte bana böyle challenge'larla gelin. Ben bunu öyle ya da böyle bitireceğim. Şınavı da söz verdim. Onu da bitireceğim. Şu anda antrenman yapıyorum ki arka kol falan şınava hazır olsun. Çünkü geçen sefer çektim, beni 3-4 gün yatalak etti. Hiçbir şey yapamadım. O sizle beraber 76 tane çektiğim şınavı da ben kollarım ağrıyorken çektim. Yani ciddi anlamda bayağı bir çarptı beni. BARFİKS çekmek için de şöyle bir demir ayarladım. Bu da en başta beni felç etti. Değişik. Güneş de çarptı bir yandan, nereden tutsak elimizde kaldı dediğim gibi. Evet, şimdi size yeni aldığım tripodu da göstereyim. Arkadaşlar bunları almamın sebebi de Türkiye turunda zaten kullanacağımız şeyler olduğu için hazır, yani destek geldikçe parçaların eksik olanları almaya çalışıyorum. Yani öyle ya da böyle alacağımız için, garanti olduğu için ufak şeyleri şimdiden aldım. En sona da kamerayı saklıyorum. Şöyle bir göstereyim. Şöyle güzel yakışıklı bir tripod. Biz sokağa ilk çıktığımızda bir tane adam geldi yanımıza. Çevireyim şunu. Biz sokağa ilk çıktığımızda 50 liralık bir tripodum vardı. İnce böyle kalem gibi. Böyle işte üzerine de telefonu takmışım. Bir tane adam geldi. Elinde böyle dolu dolu bir tripod. Bu benim aldığım gibi bir tane. Üzerinde de kamerası vardı. Böyle geldi yanımıza durdu böyle. Bize baktı, güldü. Biz de böyle yaptık. Abi bizimki seninkinin yanında civciv gibi kaldı diye. Bir dalgasını geçmiştik. Şimdi gel abi. Hadi şimdi gel. Bekle kamerayı alayım, görüşeceğiz seninle.
Evet. Arkadaşlar çok yoruldum. Daha devamı zor yani. Anca 5-5 setler halinde çekerim. O da yani bir anlamı olmaz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok bu tarz challenge için bunu yap, şunu yap. Şu anda fail oluyoruz. Ama yani pes etmeden hepsini başarana kadar devam edeceğim. Yani 1000 şınavı başaramadım. 670 küsur bir şey çekmiştim. Onu ben bir sonraki denememde yapacağım. Yani ölene kadar. Bu işi yapana kadar devam arkadaşlar. Benim pes etmek gibi bir huyum yok. Evet. Tekrar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.